Çatısı altında festival koordinatörlüğü ya da proje yürütücülüğü gibi işler de yaptım.
Belgeselin güzel olacağını düşündüm ve bunu kendi kafamdaki kurguyla birlikte yaparsam eğer daha güzel olacağını düşündüm.
Çok güzel. Epey
Bakanlığı'ndan destek aldığım bir kısa filmim şu an festival geziyor. Çok iyi gitmedi festival yolculuğu ama en azından tatmin eden bir iş oldu.
tebrikler.
Aslında biraz böyle bir kendimleştirerek acaba bir şey olabilir miyi düşünmeye başladım.
Onun
Yapmalı mıyız? Onların bir anlamı var mı? Hani bu düğünün ve çeyiz geleneğinin değişimi üzerine bir belki film.
fikriniz var. Güzel.
Başarabileceğimizi düşünüyorum. Bir hikaye anlatmayı düşünüyorum.
İlk atölyemiz belgesel sinemanın temel çerçevesi ve proje dosyası hazırlama üzerine iki bölümden oluşan bir atölye. İlk gün belgesel sinema ve üretim koşulları üzerine bir seminer yapıyoruz. İkinci gün Erdem Murat Çelikler hocamız pitching denilen bir kavram var. Yani proje dosyası hazırlama ve onu ulusal ve uluslararası fonlara sunma üzerine bir eğitim veriyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin de sadece bizim projemize destek vermesinin dışında çok çeşitli alanlarda değişik sanat disiplinlerine destek veriyor olmasını takdirle karşılıyorum.